Bilgi sahibi olunmayan konuda tartışmamak. Kur'an, insan herşeyden çok tartışmacıdır. Kehf suresi 54. Ayetiyle nefsin önemli bir özelliğini haber verir. Bir başka ayette ise bu özelliğini tüm bir kafir kavimde tecellisi anlatır. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak verilince senin kavmin hemen ondan keyifle söz edip kahkahalarla gülüyorlar. Dediler ki bizim ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu? Onu yalnızca bir tartışma konusu olsun diye örnek verdiler. Hayır, onlar tartışmacı ve düşman bir kavimdir. Zuhruf 57-58. Küfürdeki bu tartışma eğilimi ilk başta gözüktüğü gibi farklı fikirlerin değerlendirilerek doğrunun bulunması amacından değil, sadece ve sadece nefsani bir cedelleşme hırsından kaynaklanır. Küfrün tartışmalarında kimse karşı tarafın fikrini de değerlendirip doğruyu bulmaya çalışmaz. Yalnızca kendi fikrini galip getirmeye ve karşı tarafı ezmeye çalışır. Düzenledikleri hemen her tartışmanın yüksek bir ses tonunda gerilmiş yüz ifadeleriyle geçmesi ve hatta kimi zaman kavgaya dönmesinin nedeni budur. En anormali ise hakkında hiçbir bilgileri olmayan konularda tartışmalarıdır. Son derece cahil oldukları din konusunda sürekli ahkam kesmeleri ve müminlerle tartışmaları bunun en çarpıcı örneğidir. Bir ayet konuya şöyle dikkat çeker. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. İşte sizler böylesiniz. Hakkında bilginiz olan şeyde tartıştınız. Ama hiç bilginiz olmayan bir konuda ne diye tartışıp duruyorsunuz? Oysa Allah bilir, sizler bilemezsiniz. Ali İmran Suresi 66. Ayet inşallah. Evet güzel dostlar, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.